Bugün sizlerle yeni gelen etkinlik aracına ve bu etkinlik aracını nasıl kasacağımıza bakacağız. Dün yayında bir saat içerisinde kastığımı göstereceğim. Çünkü kasması çok kolay arkadaşlar. dokuz nokta üçte kafa radarı olması herhangi bir etki yaratıyor mu? Kesinlikle hayır. Radarına gelecek olursak radarı güzel mi? Radarı güzel arkadaşlar. Şöyle kaç yüz kırk sekiz kilometreye kadar tarayabiliyoruz. Manevrası gerçekten güzel, fena değil. Tabii ki de manevra konusunda geçecek uçaklar var size. Simülasyon oynarsanız arkadaşlar normalde alacağınızdan iki nokta üç puan daha fazla alıyorsunuz. Gerçekçi oynarsanız da bir nokta dört puan daha fazla alıyorsunuz. Tamam, base'imize geldik. Şunları bırakalım. Tamam. Filmi hani herhangi bir şey yapmıyor. Ha, tut onu. E, beş yüz yirmi bir puanımız vardı. bin yüz on altı puanımız oldu. Çok deli dehşet ayakta uyuyor. O onu yer gibi bir hava aldım ben. Diğer tarafa kaçma ya. Tamam attık, tamam ona da ciddimizi attık. Rahatta kalsanıza. Tamam ama bu ona gider. Ay, ikinciyi de aldık. Çok güzeldi. Tamam ona da ciddiye attık. Hop öyle kanadını alırım. Şimdi o iki bin puan hem gerçekçi savaş bonusu hem de sekizinci e, rütbeden bir uçakla oynama bonusu. İkisini de toplayıp o puanla çarpıp büyük olasılıkla ekrana şu an veriyor olacağım.